Κλειδί.
Μπράβο.
Μπάλα.
Μπάλα την μπάλα.
Ποδοσφαίρου.
Merhaba herkese, ben Ada ve Poly Podcast'ın başka bölümüyle sizlerleyiz bugün. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Ben geçen gün gerçekten beni derinden etkileyen ve hiçbir zaman da unutmak istemediğim bir film izledim. Ve sizinle de bölüm hak- bu bölümde bu film hakkında konuşmak istedim. Film, Aris Servetaris'in mükemmel performansıyla büyüleyen ve bence Yunan sinemasının bize sunduğu en zarif ve en melankolik filmlerden biri olan Apples. Bu film beni ne kadar etkilese de ne yazık ki hak ettiği kadar geniş bir izleyici kitlesine ulaşmadığını düşünüyorum. Oysa Apples, unutmak ve hatırlamak arasındaki ince çizgide yürüyen, kim olduğumuzun hafızayla nasıl şekillendiğini sorgulayan muhteşem bir film. Ve aslında sizlerle de bu yüzden bu bölümde bu film hakkında konuşmak istedim. Umarım siz de filmi izler ve beğenirsiniz. Şimdi öncelikle filmin konusunu bir kısaca anlatarak başlamak istiyorum. Apples beklenmedik bir şekilde ortaya çıkan bir hafıza kaybı salgınını konu alıyor. Kim olduğumuza dair en temel bilgilere sahip olmadığımızda biz hala biz miyiz? Ana karakterimiz Aris, kimliğini kaybedenler için geliştirilmiş bir programa dahil ediliyor. Bu program sıfırdan bir kişilik inşa etmesini sağlayacak çeşitli görevlerle dolu. Mesela bisiklet sürmeyi biliyorsak asla unutmayız. Ve aslında bu program da bunun üzerinden ilerleyerek başta böyle basit görevlerle kişilerin hafızasını yerine getirmeye çalışıyor. Eğer hafızalarını yerine getiremezlerse bile kişiye yeni bir hayat kurup yeni bir kişilik kazandırmaya çalışıyorlar. Yani aslında bu film yaşamayı ve kendini belirli bir yaştan sonra en başından öğrenmeye çalışan bir adamı anlatıyor diyebiliriz.
Τάσεών σας είναι ότι πάσχετε από αμνησία.
Μπορείς να κάνεις κάτι διαφορετικό.
Δηλαδή;
Να κάνεις μια νέα αρχή.
Λάθος, επόμενο.
Παιδιά, ξέρει κανείς ποιος είναι ο Batman;
Ama ya kimliğimiz unuttuklarımızla saklıysa, ya hatırlamamak aslında bir seçimse? Ben açıkçası hafıza ve kimlik arasındaki ilişkiyi bu kadar yalın ama aynı zamanda bir o kadar da derin bir şekilde veren gerçekten sınırlı film olduğunu düşünüyorum. Apples aslında diyaloglardan çok atmosferi ve sessizliğiyle konuşan bir film. Filmin rengi, tonu, karakterlerin bakışları bile aslında izleyiciyi bir duygunun içine çekiyor. Açıkçası ben son zamanlarda hangi film izlediysem gerçekten çok sıkılıyordum. Belki bir yandan başka şeylerle uğraşarak veya filmi ileriye sararak filmleri bitirmeye çalışıyordum. Ama bu filmde çok uzun zaman sonra bunu yaşamadım. Oturup tüm benliğimle izlediğim bir film oldu.
İzlerken filmin her sahnesini hissetmek ve her karesini de sindirmek istedim. Ve Apples bu anlamda uzun zaman sonra bende böyle bir his bırakan ilk film oldu. Film karakterlerin yaşadığı unutkanlığı izleyiciye bir hissiyat olarak veriyor. Geçmişimizi unutursak bizi biz yapan şey ne olur? Yani bir defterde yazılı olanlar mı? Yaptığımız görevler mi? Yoksa en derinlerde kalan, biz hatırlamasak bile bizi biz yapan bir şeyler var mıdır? Aslında Apples hafıza ve kimlik üzerine gerçekten derin psikolojik sorular da soruyor. Psikolojik açıdan baktığımızda film bizi hafıza ve kimlik arasındaki bağı düşünmeye itiyor. Unutkanlık travmatik midir? Yoksa bazen iyileştirici de olabilir mi? Evet, beynimiz bazen bizi korumak için anılarımızı silebilir. Ama ya her şeyi unutsaydık? Beynimiz bizi gerçekte kim olduğumuza dair bilgilendiren bir organ mı? Yoksa anılar sadece birer detay mı? Film karakterlerin hafıza kaybıyla mücadele ederken ne kadar yalnız olduğunu da gösteriyor bize. Aslında bu noktada psikolojik bir yüzleşme yaşıyoruz. Hatıralarımız olmadan da var olabilir miyiz? Yoksa kimliğimiz yaşadıklarımızın toplamından başka bir şey değil mi? Film soruları bize açık açık sormasa da atmosferiyle bunu güçlü bir şekilde hissettiriyor aslında. Kısaca bir filmin yönetmenine de bakalım. Yönetmenimiz Christos Nikou. Daha öncesinde Yorgos, Yorgos Lanthimos'un Dogtooth filminde veya Richard Linklater'ın Before Midnight filmlerinde asistan yönetmenlik yapmış. Kendinin de bundan önce sadece iki tane kısa filmi varmış aslında. Yani bu bir yandan Niko'nun ilk uzun metrajlı filmi aynı zamanda. Aslında zaten e, Lanthimos'un etkileri filmde hissetmemek mümkün değil. Ama Niko'nun dokunuşları daha yumuşak ve aslında daha insancıl diyebileceğimiz bir yerden geliyor. Apples'la beraber Nico kendine ait de çok güçlü bir sinematik yönü olduğunu göstermiş aslında. Görselliğiyle, atmosferiyle ve minimalist anlatımıyla sinemada kendine özel bir yer edinmiş. Nico'nun sineması hafıza ve varoluş kavramlarını sessizliğin ve boşlukların gücünü kullanarak anlatıyor. Apples'ın her sahnesi seyirciyi karakterin dünyasına bir adım daha yaklaştırıyor. Yani kullandığı şey sessizliğin içinde büyük anlamlar yaratan bir sinema dili. Filmdeki durağanlık aslında karakterin içsel mücadelesini ve belirsizliğini gerçekten çok iyi bir şekilde yansıtıyor. Yani diyalogların azlığı karakterin iç dünyasına dair daha fazla şey hissetmemizi sağlıyor bir yandan. Ayrıca filmdeki nostaljik atmosfer ve kaset kayıtları gibi öğeler, e, hafızanın kırılganlığını ve geriye dönüp bakmanın ne kadar acı verici olabileceğini güçlü bir şekilde anlatıyor.
Apples premierini iki bin yirmi yılında Venedik Film Festivali'nde yapıyor ve büyük bir ilgi topluyordu aslında. Eleştirmenler de Yunan Yeni Dalgası'nın en etkileyici yapımlarından biri olarak övüyorlar hatta filmi. Sonrasında çeşitli film festivallerinde de gösteriliyor ve Avrupa Film Ödülleri'nde en iyi ilk film kategorisinde aday gösterildikten sonra Yunanistan'ın Oscar adayı olarak seçiliyor. Buna rağmen film ana akım izleyiciye yeterince ulaşamamış. Ve bence bunun en büyük sebebi de klasik anlatı kalıplarından biraz daha uzak olup sabır ve dikkat gerektiren bir yapıya sahip olması olabilir. Ama bence ne olursa olsun kesinlikle keşfedilmesi ve izlenmesi gereken bir film. Peki ben neden hak ettiği değeri görmediğini ve daha fazla izlenmesi gerektiğini düşünüyorum? Bu film aslında hatırlamanın ve unutmanın hem bireysel hem toplumsal düzeyde ne kadar önemli olduğunu sorgulatıyor. Hafızamız, kimliğimiz ve geçmişimiz arasındaki bağları gözler önüne sererken aynı zamanda da yeni başlangıçlar mümkün mü diye soruyor. Ve insan hafızasının ne kadar kırılgan olduğunu ama aynı zamanda da kimlik inşasında ne kadar büyük rol oynadığını anlatıyor. Film izleyiciyi sıkıştırırken düşündürüyor ve aynı zamanda büyük bir duygu yoğunluğu yaşatıyor. Yani eğer siz de içsel bir yolculuğa çıkmak, hafızanın ve kimliğin derinliklerini keşfetmek isterseniz kesinlikle izleyebilirsiniz. Artık geldik sona. Ben şahsen uzun zamandır izlerken beni bu kadar içine çeken bir film izlememiştim. Apples o yüzden sinemanın büyüsünü bana bir kere daha hatırlattı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın. Çünkü bu podcast Poly Podcast ve bizim burada daha konuşacak çok fazla şeyimiz var.
Δεκατέσσερα οκτώ σαράντα δύο. Κοίτα την κάμερα.
Λοιπόν, ο δεκατέσσερα οκτώ σαράντα δύο δεν έχει κάποιο σημάδι. Το έπαθε και αυτός ξαφνικά όπως όλοι οι άλλοι. Μια πρώτη εκτίμηση βάσει των αρχικών εξετάσεών σας είναι ότι πάσχετε από αμνησία.
Μπορείς να κάνεις κάτι διαφορετικό.
Δηλαδή;
Να κάνεις μια νέα αρχή.
Λάθος, επόμενο.